Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Tonguç Kampüs'ün çıkarılan konulara göre hazırlanmış ayna denemelerinin üçünü de inceleyeceğiz arkadaşlar. Kitabı doğru kaynaktan temin ettik. Şöyle açalım denemeleri de. Ben paketini de size göstermek istedim. Şöyle içerisinden bir de el temizleme jeli de çıkıyor arkadaşlar. Şöyle şunu da sıkalım. Şöyle. Şimdi içerisinde 3 bölümün de denemelerini inceleyeceğiz arkadaşlar bu videoda. Ve neden böyle yaptım? Çünkü sayısalın içerisindeki matematik soruyla bunun içindeki matematik soruları ayrı ayrı bir video çekmek istemedim. Üçünü de aynı bir şekilde burada inceleyeceğim. Ve açıklama kısmını arkadaşlar branşların kaçıncı dakikadan itibaren başladığını yerleştirdim arkadaşlar. Oradan tıklayarak ilgili bölüme gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Şimdi topluluk kısmında sormuştum neyini incelememi istersiniz diye, en çok hangi detaya öncelik vereyim diye. Konu dağılımını merak etmiştiniz arkadaşlar. Şimdi fasikülün içerisini açtığınız zaman, hatta fasikülün içini açmadan önce boyutunu bir göstereyim. Tam A4 genişliğinde, A4 boyutunda bir boyutu var arkadaşlar. Denemelerin içerisini açtığınız zaman arkadaşlar 5 tane fasikül çıkıyor. Bunlardan en arkadaki olanı normal optik var arkadaşlar ve en başta da bir tane analiz koçluğu fasikülü var. İçerisinde işte hani sizin çok istediğiniz konu dağılımı nasıl var ya, en detayına kadar burada yazıyor arkadaşlar. Bunların PDF halini açıklama kısmına yine yerleştirdim. Oradan arkadaşlar detaylı bir şekilde incelemek isterseniz indirip oradan içerisindeki şuraların hepsinin içerisine bakabilirsiniz. Tüm branşların hepsini oraya yerleştirdim. Ben de kendi yorumu yapacağım zaten videonun içerisinde. Bunu da kenara alalım. Şöyle sayısaldan başlayalım. Şimdi matematikten başlıyorum. İncelerken arkadaşlar sorularını çözdüm ben. Zaten inceleme o yüzden uzun sürdü. Bütün sorular çözülerek arkadaşlar bu inceleme yapıldı ve seviyesi ona göre belirlendi. Ben incelerken hangi sorunun kolay, hangi sorunun orta seviye olduğu, hangi sorunun şık, güzel olduğu ya da detayları, hataları varsa vesaire bunların hepsini arkadaşlar bu soruların üzerine yazdım. Buradan güzel bir şekilde hani video durdurup bakabilirsiniz. Kitaplarının içerisindeki sorulara baktığınız zaman arkadaşlar kolay ve orta soruların ağırlıkta bulunduğu ama geometri bölümündeki sorular gerçekten şık ve zor sorular olduğundan dolayı hani bunlar birbirini dengelemiş ve orta seviyeye yakın bir deneme çıkmış arkadaşlar. Aritmetik ortalamasını aldığım zaman bu şekilde bir inceleme yaptım ben matematik bölümünde. Şimdi çıkmış sınav sorularına benzer sorular var arkadaşlar içerisinde. Belki de aynı demelerin sebebinden bir tanesi de budur. Mesela şurada 22. soru 2019 16. sorunun benzeri, 14. sorunun, 18. sorunun benzeri, mesela 15. sorunun benzeri gibi gibi sorular var arkadaşlar. Çoğu kişiye zor gelebilecek sorular da var arkadaşlar içerisinde. Güzel, şık, orta sorular da var. Kolay sorular da var içerisinde. Hatta mesela doğru şıkkı bulmak için şurada 32. soruda doğru şıkkı bulmak için bilgi isteyen, yani şıklı içerisinde bilgi isteyen güzel sorular da var arkadaşlar. Ama ben geometri sorularına gerçekten bayıldım. Şimdi dağılımını vereceğim. Matematik ve geometri şeklindeki dağılımını vereceğim. Birinci denemede 13 tane geometri var. Bunlardan 3 tanesi trigonometri arkadaşlar. Geriye kalanları matematik. İkinci denemede de yine 13 tane geometri var. 5 tane trigonometri sormuşlar ikinci denemede. Ve burada zaman almaya yönelik sorular da var arkadaşlar. 8. soru, 5. soru, 1. soru, kolay işlem sorusu ama biraz vaktinizi alabilir. Mesela burada düşündürücü bir detay vermişler arkadaşlar. Burası da farklı bir yerde ama zor değildi. Tablo sorularını her denemeye koymaya çalışmışlar arkadaşlar. Tablo inceleme kısmını, işaret inceleme kısmını. Mesela hikayeleştirebilir, anlaşılır, kolay orta sorular var.
Hani ikinci denemedeki konu dağılımı bu şekilde. Benim beklediğim soru tipi de arkadaşlar bu tipte. Bence bu sene bu soru tipinden gelecek diye ben düşünüyorum. Üçüncü denemede de 15 tane geometri sorusu sormuşlar. 5 tanesi trigonometri, geri kalanı matematik arkadaşlar. En zor deneme bence üçüncü deneme olmuş. Hani soru kökenleri de birazcık daha uzamış ama kişiden kişiye değişebilir. En kolay da ikinci deneme geldi bana. Hani kolay veya zor yazdığım sorular arkadaşlar, siz de kendiniz çözdüğünüzde eğer benim kolay dediğim size zor geliyorsa bilin ki ona göre hani benim diğer kolay dediklerim de size zor gelme ihtimali yüksektir. Yani seviyesini az çok oradan kestirebilirsiniz ama dediğim gibi kolay orta arası, ortaya yakın bir seviyesi var diyorum ben. Hani matematik soruları bu şekilde. Şimdi fen sorularına geçelim, fizik sorularına geçelim. 4 tanesi kolay arkadaşlar. Şöyle fizik bölümüne geçelim bir. 4 tanesi kolay arkadaşlar bu denemede. Mesela 1, 3, 6. ve 9. sorular kolay sorular. 2 tane zora yakın sorular var. Bunlar 5. ve 13. soru. Bu 5. soru da eylemsizlik kuvvetiyle bilmesi gereken orta seviyede soru ama yorumu dikkatli yapması gerektiği için zorlanacak bir soru arkadaşlar bu soru. Yine 13. soruda da yorum gerektirdiği için çoğu öğrencinin zorlanabileceği soru ama genel itibariyle orta derecede seviyesi var diyebilirim arkadaşlar. İkinci denemeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada da 5 tane 12. sınıf, 9 tane de 11. sınıf sorusu var. Bir tane soru hem 11 hem 12 kapsıyor arkadaşlar 11. soruda. Yani iki konuyu da hakim olmanız gerektiği için arkadaşlar zorlanabilirsiniz burada. Yine 7. soruda da iki konuyu birleştirerek sormuşlar yine burada da. Bu da yine zorlanabileceğiniz bir soru olmuş. Diğerleri arkadaşlar kolay ve orta. Kolay dediğim sorular işte 5. soru, 13. soru ve 14. soru. Diğerleri orta zorlukta seviyesi var. Bu deneme arkadaşlar 3. denemeye göre bence daha zor bir deneme olmuş. Mesela burada detay soru da var. 12. soruda orta zorlukta ama genelde işte sapma miktarı sorulmayan soru olduğu için zorlanabileceğiniz bir soru tipi olmuş bu da. 3. denemeye geçtiğimiz zaman şöyle 3. denemeyi de geçelim. Yine iki tane kolay soru var arkadaşlar. 11. ve 13. sorular kolay diyebileceğimiz sorular. Diğer sorular arkadaşlar orta zorlukta sorular. Mesela burada da 9. soruda yani yay bölündüğünde yay sabitinin nasıl değiştiğini bilmezsen ve bunu unuttuysan zorlanabileceğin bir soru bu da. Mesela ikinci soruda torku nereye göre alabileceğini karıştırabileceğin bir soru tipi bu da. Mesela bu soru kolay bir soru ama burada eğimin sıfır olduğunda neyi verebileceğini bilmiyorsan gerçekten zorlanabileceğin bir soru bu da arkadaşlar, tamam mı? Yani fizikle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kimya bölümüne geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar yani denemelerin zorluk derecesi bizce 3. deneme en zor, sonra 2. deneme ve sonra 1. deneme. Konu dağılımları ise aşağıda açıklama kısmında arkadaşlar PDF var. O PDF'ten detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ama bizce 1. ve 3. denemenin soru dağılımı beklenene uygun. Yani bizim beklediğimize uygun bir dağılımı var. İkinci denemede sadece 1. üniteden birazcık fazla soru gelmiş ama o da farklı bir senaryo olarak arkadaşlar çözebileceğiniz bir deneme olmuş diyebilirim. Her denemede kolay sorular ve zor sorular var arkadaşlar. Genel itibariyle orta derecede soruları var. Birinci ve üçüncü denemedeki soru dağılımı beklenene uygun demiştik. Çünkü yani ÖSYM denge konusundan veya elektrokimya konusundan fazla soracak gibi gözüküyor. Mesela birinci denemedeki kolay dediğim soru, mesela 17. soru kolay bir soru. Artık bunu kendiniz seviyenize, mesela benim kolay dediğim soruyu siz de çözün. Az çok benim kolay dediğimin seviyesini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 16. soru zor bir soru. Geriye kalanlar arkadaşlar orta derecede bir zorluğu var diyebilirim. Mesela ikinci denemeye geçtiğimiz zaman şöyle ilerleyelim.
Mesela burada 16. soru kolay bir soru. 19. soru şurada. Mesela zorlanabileceğiniz bir soru bu da. Geri kalanları orta zorlukta diyebilirim arkadaşlar. 3. denemeye geçtiğimiz zaman da mesela burada 20. soru orta derecede bir soru. Mesela burada 23. soru arkadaşlar zor bir soru. 25. soru var arkadaşlar burada kolay bir soru. Geri kalanları orta derecede, orta düzeyde bir sorular var diyebilirim. Tamam mı? Kimya ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Şimdi biyolojiye geçtiğimiz zaman da arkadaşlar şöyle. Yani geneli birinci denemede geneli orta düzey sorular arkadaşlar. Sorular var arkadaşlar. Birkaç tane kolay var. Aşırı zor bir soru yok. Yani sadece burada 34. soru Renault gelişme hani pek rastlanmayan bir soru tipi olduğu için öncüllerden dolayı da yani orijinal olmuş. Birkaç bilgiyi bilip yorum yapmak gerekiyor burada. O yüzden hani zor diyebileceğim bir soru olmuş. Onun dışında mesela 28. sorunun sorulma şekli arkadaşlar orijinal olmuş ama zor değil. Hani normalde basit ama sorulma şeklinden dolayı orta seviye olmuş diyebilirim. Hani 29, 30, 31, 32 işte bunlar bilindik sorular arkadaşlar. Yani 33. soru da şıklardan dolayı kolay diyebileceğim bir soru. Yani birinci denemenin soru dağılımıyla arkadaşlar ikinci denemenin soru dağılımı neredeyse aynı. Hani burada birazcık daha belki farklı olabilirdi. İkinci denemeyi de göstereyim. Genelde sistem sorularını arttırmışlar ve ki bu bizim beklediğimiz bir şey arkadaşlar. Sistemlerden soruların artacağını düşünüyorduk ama birinci denemede solunum sorusu olabilirdi diyebilirim. Hani dağılımlar hemen hemen birbirine yakın. İkinci denemeye geçtiğimiz zaman da hani 31. soru mesela arkadaşlar hem bilgi hem yorum sorusu olduğundan mesela 36. soru da hem grafik hem de pek sorulmayan bir yer olduğu için orijinal olmuş, güzel olmuş, farklı olmuş. Normalde çok zor değil ama orta diyebiliriz arkadaşlar. 37. ve 30. sorular da çok kolay arkadaşlar. Hani kolaylıkla yapabileceğiniz sorular. İçerisinde kolay sorular da var. Mesela 40. soru ortanın üzerinde bir soru. 3. denemede de biyoloji sorularının 3. bölümünde de mesela 39. soru hani yorum sorusu, okuduğunu anlama sorusu aslında. Türkçe sorusu gibi düşünebilirsiniz. 35. soru da arkadaşlar kolay bir soru. Mesela 30. soru biraz detay bilgi gerektiren bir soru. Hani sorular genellikle orta düzeyde sorular arkadaşlar. Hani diğer ilk iki denemeden farklı olarak burada 32. soruda bir hastalık sorusu sorulmuş arkadaşlar. Bu denemenin bence en zoru olmuş. O da öncülerden dolayı zor olmuş bu soru. Yani bu şekilde de yine zor sorular var diyebilirim arkadaşlar, tamam mı? Sayısalla ilgili incelemeler bu kadar arkadaşlar. Şimdi diğer denemeleri incelerken mesela eşit ağırlık matematiğini incelemeyeceğim. Çünkü biraz önce inceledim zaten. Buranın edebiyatından başlayacağım. Edebiyat ve sosyalini vereceğim size. Ve genel bilgileri vereceğim. Bu edebiyat ve sosyal verdikten sonra sözel denemelerinde diğer bölümünü vereceğim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi denemelerin konu dağılımları arkadaşlar şu şekilde göstereyim size de. Ve açıklama kısmında PDF kısmında zaten yerleştirdim. Oradan bulabileceksiniz. Matematiklerini zaten incelemiştik. Biliyorsunuz AYT'de Türkçe sorularından 4'er tane sorulmuştu son 2 yılda. Denemelerde 3'er adet Türkçe sorusu var arkadaşlar içerisinde. İçerisinde güzel şık sorular var arkadaşlar. Mesela ikinci denemedeki, şöyle göstereyim size. İkinci denemedeki 23. soru. Mesela şu soru güzel bir soru arkadaşlar. Buna benzer bir soru da zaten gelmişti daha önce. İkinci ve üçüncü denemedeki soru dağılımları bizce uygun, güzel olmuş arkadaşlar. Üçüncü denemeyi de göstereyim.
Yine içerisinde her seviyeden sorular var arkadaşlar. Detay sorular da var içerisinde. Çok kolay diyebileceğiniz sorular da var arkadaşlar. Denemelerin içerisinde metin türlerinden hani çok fazla soru gelmemesine rağmen bir iki soru koymaları da mantıklı olmuş bu süreçte. 2 AYT sınavında çıkan bazı soruları çağrışım yapacak sorular da var arkadaşlar içerisinde, tamam mı? Mesela birinci denemede divan edebiyatı noktasında biraz daha az sorusu var arkadaşlar. Konu dağılması da bakarsınız herhalde. Tanzimat konusundan da yine az soru var. Birinci denemede akım sorusu göremedik. Mesela burada direkt bilgi sorusunun olduğu sorular da var arkadaşlar. Hani ÖSYM son zamanlarda bunu pek tercih etmiyor ama yine koymayı uygun görmüşler. Yani soruları size de gösterdim. Tamam mı arkadaşlar? Edebiyatla ilgili kısım bu şekilde. Sosyal bilimleriyle ilgili bölümler arkadaşlar genel bilgi olarak vereceğim. Çünkü içerisindeki sorular detay, çok detay sorular da var arkadaşlar. Çok basit sorular da var. Orta düzey sorularda hani kolay ve zora göre biraz daha sayısı az diyebilirim arkadaşlar. Ama dengelediği zaman, yani zor ve kolay soruların ortalamasını aldığınız zaman yani orta seviye diyebilirim. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle soruları da size gösterelim. Üçüncü denemeye de geçelim. Bu şekilde grafik yorumlama soruları da var. ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerinden de var. Bu şekilde arkadaşlar eşit ağırlık denemelerini de bitirdik. Sözele geçelim. Sözelde de sosyal 2 denemelerine bakacağız. Onları da hızlıca göstereyim size. Yine burada da bayağı bir detay soru vardı arkadaşlar. Ama genel itibariyle kolay soruların da olduğu, orta soruların da olduğu sorular var arkadaşlar. Bu şekilde size de dolaştıralım. İkinci denemeye geçelim. Yine farklı bir soru arkadaşlar. Direkt bilgi soruları var içerisinde. Kolay ve direkt bilgi soruları var arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerini yerleştirmişler. Grafik sorularını yerleştirmişler. Yani ÖSYM'nin sorduğu soru tipine arkadaşlar uygun soruları var. Yine koronavirüsle ilgili soru da yerleştirmişler arkadaşlar. Artık birçok yayının içerisinde bu tip soruları görüyoruz. Türkçe sorularında, diğer branşlarda vesaire bunların hepsini görüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde felsefe soruları da burada. Uzun dil kültürü bilgisi soruları. Bu şekilde hepsini göstermiş olduk arkadaşlar. Bütün sayfaları size de dolaştırdım. Kitapların çözümleri ise arkadaşlar birçok farklı yerden ulaşabilirsiniz. Doğrukaynak.com üzerinden kitabın en arkasında bir tane kodu var arkadaşlar. Şu kodu kazıdığınız zaman, şu şekilde şuradaki kodu girdiğiniz zaman kitap aktive oluyor ve oradan çözümlerini inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine TATS uygulaması üzerinden de kitabınızı aktive edebilirsiniz. Ayrıca Kamp 2020 internet sitesinde de kitapların çözümleri var arkadaşlar. Oradan da yine soruları, çözümlerine ulaşabilirsiniz. Kitapların fiyatı ise 17 liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar Tonguç kitapları sabit fiyattır. 17 liralık bir sabit fiyatı var arkadaşlar. En çok eleştirilen taraf da o olmuştu zaten öğrenciler tarafından, haklı olarak da. Çünkü bu zamanda artık her şeye para vere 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 birçok kitap ala ala arkadaşlar artık bunu da sorgulamanız sizin doğal hakkınız. Denemelerin hepsi bu şekilde. Bu kitaplarla ilgili, bu denemelerle ilgili kullananlar varsa fikirlerini yorumlar kısmına yazabilir arkadaşlar. Sizce bu kitap alınır mı alınmaz mı? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şuradan çıkan anketi doldurarak da bir fikirlerinizi yine birbirinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki kaynak incelemesinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.